Evet, hemen konuya girelim. Çünkü bugün size muhtemelen daha önce hiç duymadığınız gerçekten çılgın bilgiler vereceğim. İlk olarak Kleopatra'nın Gize piramidinin yapımından çok iPhone'un icadına daha yakın bir zamanda yaşadığını biliyor muydunuz? Aynen öyle. Kleopatra Mısır'ı M Ö otuz civarında yönetti. Ancak piramitler yaklaşık M Ö iki bin beş yüzde inşa edildi. Yani aslında o antik harikaların yapımcılarından çok bize daha yakın. Telefonunuzda gezinirken bir dahaki sefere bunu hayal edin. İşte bir tane daha. Tarihteki en kısa savaş sadece otuz sekiz dakika sürdü. bin sekiz yüz doksan altıda İngiliz Zanzibar Savaşı patlak verdi ve en sevdiğiniz dizinin bir bölümünü bitiremeden sona erdi. Zanzibar teslim oldu ve bu hiç kırılmamış bir rekor. Şimdi biraz bilimsel konuşalım. Ahtapotların zeki olduğunu muhtemelen duymuşsunuzdur. Peki, üç kalpleri olduğunu biliyor muydunuz? İkisi kanı solungaçlara pompalar, biri ise vücudun geri kalanına. Ve şunu da bilin, kanları kırmızı değil, mavidir. Çünkü bakır bazlıdır. Tamam, tarihe geri dönelim. Bilinen en eski anan şakası yaklaşık dört bin yıl öncesine dayanıyor. Cidden, Babil'de bir kil tablete yazılmıştı. Antik çağlarda bile insanlar gülmek için birbirleriyle dalga geçiyorlardı. Ve antik mizah demişken, birinci yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman'ın sadece yumurta pişirmekle görevli kişisel bir aşçısı olduğunu biliyor muydunuz? Bir adam, bir iş, sadece yumurta. Yani kendi işini bulmak diye buna derler. Bir uzay bilgisi ekleyelim. bin dokuz yüz yetmiş yedide Voyager bir uzay aracı, gezegenimizden sesler ve müzikler içeren bir tür zaman kapsülü olan altın plakı taşıyarak dünyadan ayrıldı. Eğer uzaylılar onu bulursa, dünya ile ilk tanışmaları elli beş dilde selamlaşmalar, balina şarkıları ve Chuck Berry'nin Johnny B. Goode'u olacak. Evrene kendini tanıtmanın bir yolu bu. Dürüst olmak gerekirse tarih ve bilim neredeyse hiç kimsenin bilmediği bu ağızları açık bırakan hikayelerle dolu. Bu yüzden şaşırmaya devam etmek ve kimsenin bilmediği bilgilerle arkadaşlarınızı etkilemek istiyorsanız beğeni tuşuna basın ve abone olduğunuzdan emin olun. İnanın bana sırada ne olduğunu kaçırmak istemezsiniz.